Hep birlikte benimle beraber kalçamı kaldırmadan.
Salgın yüzünden spor salonlarına gidemediler, kilo almaya başladılar. Devreye online spor girdi. Konya Büyükşehir Belediyesi de Türkiye'nin en kapsamlı online spor eğitimini başlattı.
Aferin sana, çok güzel.
Alanında uzman tam yirmi dört spor eğitmeni yaşlısıyla genciyle spora ihtiyaç duyanlarla ücretsiz canlı derslerle bir araya geliyor.
Aç, kapa, çok güzel.
Eğitmenler evde, öğrenciler de hepsinin önünde bir ekran.
Topu öne uzattım. Ayak pozisyonum bu şekilde. Biri önde, biri arkada.
Online spor derslerine tam iki bin beş yüz kişi katılıyor.
Spor malzemelerinin tamamını Konya Büyükşehir Belediyesi olarak gönderdik.
Bana çok faydası var. Özellikle vücudum biraz kemiklerimden dolayı rahatsızım. O yönden benim spor yapmam lazım. Bu pandemiden dolayı da spor yapam, spor salonlarına gidemediğimiz için evde çok güzel bir hizmet.
Üstelik bu uygulama sadece Konya'ya özel değil, isteyenler başka şehirlerden hatta ülkelerden bile katılabilir.
Fizyoterapistim, Gürcistan'dan katılıyorum. Kilolu olsun, zayıf olsun her insanın bu aktiviteye katılmasını öneriyorum.
İzmir'den katılıyorum. Ee, yaklaşık bir buçuk aydır hemen hemen yapıyoruz biz online pilates derslerini.
Diyetisyenler de ihtiyaç duyanlara danışmanlık hizmeti veriyor.
yetmiş üç kiloyla başlamışız, altmış yedi kiloya kadar düşmüşüz. Gayet güzel.
Kayıtlar spor konya nokta com nokta tr adresi üzerinden yapılıyor. kırk dakikalık derslere haftanın her günü saat dokuzda yirmi bir kırk arası isteyen herkes katılabilir.
Çekiyorum kendimi yukarı.